Merhabalar sevgili balık ve yükselen balık burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili balıklar, ilk defa bu videoda kanalıma denk gelirseniz özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan sadece mesaj atmanız yeterlidir. Direkt arayanlara cevap veremeyen bilginiz olsun. Kısa vadeli niyetlenmişim. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili balık, yükseleni balık, güneş ve ay burcu balık olan sevgili balıklar. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili balık, yükseleni balık, güneş ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. Öncelikle sevgili balıklar şöyle bir şey söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi ciddi bir konuşma. Bakın 5 kişi ciddi bir konuşma ve bu konuşmadan sonra <clears throat> sanki bir karar aşamasına geçirsiniz. Yani bu konuşma neyse düne kadar yapılmamış ve bu konuların üstü kapanmış ve siz bu konuların artık açığa çıkmasını istiyorsunuz ve artık böyle rahatlamak, rahat bir nefes almak istiyorsunuz sevgili balıklar. Zorluklardan kolaylıkla başarı elde edeceksiniz. Özellikle özellikle evin içindeki sorunları artık bitirip evin dışındaki sorunları bitirmeye gayret göstereceksiniz. Bu bir. Mutluluğunuz arttıkça şokta olacaksınız ve sanki birilerine inat güçleneceğim, korkularıma son vereceğim, kafamı rahatlatacağım ve makara gibi başarılarım olacak dediğiniz bir döneme merhaba dediğinizi söyleyebilirim. Özellikle bolluk ve bereket, verimli bir dönem, elini attığını, yani elini attığın her şeyi kazanmak. Bak böyle bir seviyeye gelmişsen arkadaşım. Bak görürsen atın çıkmış. Yani yavaş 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 atın şahlanı ve sen yavaş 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 muradına doğru gideceksin sevgili balıklar. Öncelikle iyileşeceksin. Karanlıktan aydınlığa çıkmak için. Hani böyle var ya egosal, yani egosu, benliği, yani böyle var ya koruma ve içgüdüsü. Yani biri var egosu tavan yapmış, sürekli ben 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 deyip kendini koruma altına aldığını zannedi. İçgüdülerine güveni, seni manipüle, seni girdap, sıkıntı, gerginlik, karmayı sana yaşatmaya çalışan biridir. Ve sen bu kişiden Allah'ın izniyle kurtulacaksan. Çünkü güneş senin için doğuyor arkadaşım. Yani o kara bulutlar dağılacak. Artık böyle var ya iyileşeceğin, rahat nefes alacağın bir döneme girirsen.
Özellikle uzun bir yolun var. Açık yani uzun bir yolun var açık. Sadece bu yola gitmek için bir hedef belirtmen gerekecek. Bir hedef. Ve bu hedefini belirlettikten sonra bu yola gidecek misin? Gideceksin ama şimdi değil. Önü açık. Sadece hedef belirtmen gerekecek ve bu hedeften sonra artık yavaş yavaş gideceğin bir şeyler olacak hayatında sevgili balıklar. Biri var ikiyüzlü. Böyle var ya, sahte gülüşleriyle senin yüzüne gülüp seni arkandan farklı farklı düşüncelere giren biri. İki yüzlü. Sen bunun maskesinin ardında bir yüz olduğunun kanaatine varmışsan. Sürekli trip atan biri. Ve sen bunun tripkoliklerine artık dayanamışsan. Sanki böyle var ya, bunu gördükçe, bununla konuştukça sanki böyle var ya, senin bir tarafın düşü. Yani modunun bir tarafı düşü. Ve bu maskeli insanın yüzüne karşı her şeyi pataküte pataküte söyleyeceksin ve bundan kurtulacaksın. Terazi çıkmış arkadaşlar. Şimdi <clears throat> sana yapılan haksızlıkların bedelini ödemesini istettiğin biri var. Ve bu kişiyle çok uğraşmışsan ama bir türlü baş edememişsen. En son baş edemediğin için ilahi adalete havale etmişsen bu kişiyi. Kıvrak zekanla onu tepe taklak etmişsen. Yani ilahi adalete havale ederek kıvrak zekanı faaliyete geçirmişsen ve ilahi adaletin işlemesi terazi dengeyi bulacak arkadaşlar. Yani kulun terazisi farklıdır, Yaradan'ın terazisi farklıdır. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi enerjisel olarak uyum bir içerisindesin. Yani enerjin yüksek. Sadece bir şeyler için istikrarlı olman lazım. Bu da eğer istikrarlı olursan bu da sana dengeli bir verim verecek. Yani dengeli tutumlar elde edebileceksin. Sadece şu an biraz kafanın karıştığını, biraz korktuğunu ve aslında korkularının o kadar da kötü olmadığını söyleyebilirim. Güzellikleri ve mutlulukları kucaklayan biri var. Sanki bunun için gün saymış. Ve burada ansızın bir kucaklaşma var. Asker olur, yurt içi yurt dışı bir kucaklaşma olur. Ondan sonra ne bileyim aklınızdaki kişi olur, sevdiğiniz olur, eşiniz olur. Yani böyle var ya ansızın bir kucaklaşmanız var. Bir telefon haberi. Aslında var ya açsam mı açmasam mı diye korktuğun o telefon haberi. Bütün gerginliği yutarak o telefonu açırsan. Bu telefon seni ikilemden ve gerginlikten kurtulacak. Yani artık böyle var ya bu haber neyse sanki böyle var ya sana bir başarı yolu açacak. Ve bu başarı yolu açıldıktan sonra sanki böyle var ya beklediğine değecek bir şeyler yapacaksın. Beklediğine değecek bir şeyler yapacaksın. Yeni başlangıçlar yapan sevgili balıklar, özellikle özellikle sanki bu dönemde düğün ve dernek işleri çok olacak. Ya sizin hanenizdedir ya da sevdiklerinizin hanesindedir bilmiyorum ama bu dönemde çok böyle düğün dernek işleri var. Sanki böyle var ya pertiniz çıkacak da diyebilirim.
Bir iş anlaşması var arkadaşlar. Şükürler olsun imzalar atılıyor. Beklediğin bir anlaşmaydı. Uzun zamandan beklediğin bir anlaşmaydı. Ve bununla beraber artık imzalar atılıyor. Biri suç işlemiş, büyük bir suç işlemiş ama elinde olmayan sebeplerden dolayı suç işlemiş. Sanki birileri bunun kafasını karıştırmış. Bu suçunu anlatıyor. Anlattıkça ihanet değilsiniz, anlattıkça karma değilsiniz, anlattıkça girdap değilsiniz. Ve bu kişi böyle var ya size anlattıkça sanki o yüklerden kurtuluyor. Sanki o yüklerden böyle yavaş yavaş kurtuluyor. Bir daha aynı şeyleri yapmamak adına ona bir fırsat vereceksiniz. Ve bu da onun hayatının son şansıymış gibi algılanabilir. Yani ona verdiğiniz nasihatler olsun, fırsatlar olsun, bir şeyler olsun. Sanki değilsiniz ki bu sana yaptığım son şansın. Bunu ister değerlendir, ister değerlendirme. Senin elinde. İster yap, ister yapma dediğiniz bir şeydir. Bunu söyleyeceksiniz. Çünkü artık söylemeseniz içinizde böyle var ya karmaya sizi itebilir. Yani artık diyeceksiniz. Derin düşüncelerde olan biri var. Çok derin düşünüyor. Sanki böyle var ya bir şeyleri yoluna koymak için, bir şeyleri yani bir şeyleri yapmak için sanki böyle var ya derin düşüncelerde olan biri var. Bu kişi uzun boylu. Uzun boylu bir bayan. Bakın uzun boylu bir bayan. Sanki böyle var ya bir şeyleri yoluna koymak için yapıyor ama nedense sanki böyle var ya bir şeyler ters gidiyor. Ama yapacak. Sonunda mücadelesinin sonunda her şeyi yoluna koyacak. Ve siz bu kişiden hızlı bir şekilde her şeyi yoluna koyduğuna dair müjdeli bir haber alacaksınız. Çok gitmek istediğiniz yollar var. İçiniz can atıyor. Ama önünüz açık, gideceksiniz. Sadece biraz beklemeniz lazım. Aynı iş yerinde çalıştığınız biriyle dip dibe olmak sizi bir hayli yormuş. Sanki bu kişi size iyi gelmiyor. Bu kişiden negatif enerji alırsınız. Sanki sizdeki iyi enerjileri sömüren, size negatif enerji yükleyen bir kişi. Yani bu kişiden böyle uzaklaşmak istedikçe, konuşmamak istedikçe böyle var ya sanki burnunuzun dibine girmiş. Bu da sizi karmaya iti. Bundan kurtulmanız gerekiyor. Löp löp akan sıkıntıları görürsünüz arkadaşlar. Löp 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 löp. Evet sevgili balıklar. Bu da sizin Tabağınızın içi. Öncelikle hiç yapmadığınız bir şeyi yapacaksınız balıklar. Meditasyon. Sanki iç sesinize kulak vereceksiniz. Sakinleşmek için, durulmak için, sessizce kendinizi kendi içsel dünyanızda aramak için bir meditasyon yapabilirsiniz. Ve bu size çok iyi gelecek. Bundan sonra hayatınızda sanki böyle karar alırken, bir şey yaparken, biri ya da birileriyle görüşmeye giderken öncesinde bir meditasyon yapacaksınız. Ve bu meditasyon size çok ama çok iyi gelecek de diyebilirim. Sıkıntılı bir sürecin sonuna geldiğinizi, kaostan sonra gelen böyle refah, yavaş yavaş iyileşeceksiniz. Sanki böyle var ya maddi ya da manevi bir sıkıntı ama özellikle bir anahtar sıkıntısı. Hani böyle var ya, bu anahtar ne anlama geliyor arkadaşlar? Doğru yolu bulmak için mi? Arınmak için mi? Çözüm üretmek için mi? Doğru kapının doğru anahtarı olması için mi? Bir iş kapısı mı? Bir eğitim kapısı mı? Veyahut da bir ev ya da arabanın anahtarı mı bilemiyorum. Bununla alakalı çok böyle derin düşünceleriniz var. Çok derin düşünceleriniz var. Sanki böyle var ya, o güneşi hiç görmeyecekmişsiniz gibi korkularınız var. Ama korkmayın. Bir erkek, yani eril bir enerji erkek size destek olacak. Artık böyle var ya size doğru bazı şeylerde harekete geçmenizi, sanki var ya bu size verdiği enerjiyi daha böyle yükseltmek için, aktifleştirmek için ya Allah deyip bir şeylere başlamanız gerektiğini söyleyebilirim sevgili balıklar. Onun haricinde bir bavul. Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Sanki böyle var ya, her şeyinizi alıp böyle var ya bir yere gitmek istiyorsunuz. Sanki böyle var ya birilerini terk etmek istiyorsunuz. Sanki böyle var ya dağılmış hayatınızı toparlamaya çalışan biri. Bavul. Yani bu bavulla sanki bir şeyler yapacaksınız. İsmin içinde Y harfi, belki soy isminin içinde, belki baş harfi. Bu kişiyle beraber bir yolculuk yapmak isteyebilirsiniz. Sanki böyle var ya, gidelim, kafamızı dinleyelim, kendimize gelelim. Kendimize geldikten sonra daha iyi, daha iyi bir döneme girebiliriz diyebilir. Şimdi sürekli çok konuşan ve boş konuşan, bu senin kaderindir yaşa, bu senin çilendir çek, bu senin hayatındır yoluna koy diyenlere. Mukadderat neyse onu öğreteceksiniz. Evet, siz alın yazınızdan kaçmışsınız. Var olan kaderin size getirdikleri yazgıdan kaçmışsınız. Bunu yaşıyorsunuz. Ama çok konuşup da boş konuşan insanlara bir çözüm bulamışsınız. Ve bu dönemde sanki böyle var ya, içiniz neyin için can atıysa, önünüzü ne için açmak istiyorsanız, ne için mücadele ediyseniz bir mucize kapısı. Bir mucize kapısı. Sanki böyle var ya, Yaradan tarafından bir korunuyorsunuz arkadaşlar. Yaradan tarafından korunuyorsunuz siz. Sanki böyle var ya, evet sıkıntı burnunuzun dibine kadar geliyor, geri gidiyor. Geliyor, geri gidiyor.
Ve hane değişikliği yapan arkadaşlarım, şehir değişikliği yapan arkadaşlarım, bu yeni hayatınızda sizin mutlu olmanızı istemeyenlere karşı beceremediniz. Ben mutluyum, mutluluğum arttı, sizlere inat güçlendim, artık bende korku yok, karma yok, kafam rahatladı ve siz benim başarılarıma şahit oldukça kendinizi kendi içsel dünyanızda yiyip bitireceksiniz. Yani böyle keskin konuşmalar yapacaksınız sevgili balıklar. Onun haricinde birisi var sizden medet umi. Yani sanki böyle bir para istercesine. Hani sanki böyle var ya, kızını mı evlendirecek, oğlunu mu evlendirecek, kendini kıvrak zekalı zannediyor ya. Hani böyle var ya bir para, büyük bir para, yüklü bir para ama vermeyeceksiniz. Bir aydan beridir kafanızı şişirmiş. İşte benim bu paraya ihtiyacım var. İşte ben kız evlendireceğim, oğlan evlendireceğim gibilerinden. Sanki böyle var ya, size güvenerek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aslında bu kişinin durumu çok iyi. Sadece size karşı bir güven modu var. O modu düşürmeniz lazım. Yani artık birilerinin size güvenmeden yaşamasını öğretmeniz lazım sevgili balık ve yükseleni balık burcu arkadaşlarım. Gelelim tarotlarınıza. Bakalım aklınızdaki kişiyle neler yaşıyorsunuz? Bu girdap nereye kadar gidiyor? Olacak mı, olmayacak mı gibilerinden. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu ilişki kendiliğinden olan bir ilişki değil. Mücadele sonucu ortaya çıkan bir ilişki ve siz bu ilişkiden çok mutluyken bir anda sizin mutluluğunuza gölge düşüren bazı kişiler, üçüncü ya da dördüncü kişiler. Şimdi bunları çıkartmak için ne yapacaksınız? İsmin içinde, soy ismin içinde V harfi olan bir kişiye çarpı atmanız lazım. Çünkü bu sizde iyi enerjileri sömüren, size negatif enerji yükleyen üçüncü bir kişi. Öncelikle bundan kurtulmanız gerekiyor. Bundan kurtulduktan sonra yavaş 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 dengeli bir döneme gireceğinizi ve bu dengeyi kendi içsel dünyanızda fark edeceğinizi ve bunu ilişkinize yansıtacağınızı söyleyebilirim. Bu hafta bir isteme olabilir. Güzel bir isteme olabilir. Bu da nasıl olacak arkadaşlar? Öncelikle sizin aklınızdaki kişi sizden önce evlenmiş ve ayrılmış olabilir. Bunu size bir şekilde beyan etmiş. Bunu sadece siz bilirsiniz. Aileniz bilmiyor. Şimdi kendi ailenizle güzel bir konuşma yapacağınızı, bu kişinin arzu halini dile getireceğinizi ve bu kişiyle çok mutlu olduğunuzu, onun daha önceden evlenip ayrılmasının sorun olmadığını dile getireceksiniz. Aileniz sizin bu tepkinize, yani sizin bu konuşmalarınıza güzel tepki verecek. Yani kötü bir tepki değil. Belki siz korkuyorsunuz, aileme açılırsam, bir şeyler söylersem acaba kaybeder miyim gibisinden. Hayır.
Kaybetmeyeceksiniz. Güzel bir döngüdür. Nasipli ve kısmetli bir döngüdür. Arkadaşlar bu döngünün kıymetini bilin. Bu kişi size doğru geliyor. Zaten sizi çok seviyor. Sizinle ilgili 3 tane çabanın içerisine girmiş. Ev, araba, kariyer. 3 tane çabanın içerisine girmiş. Önce evini alabilir. Sonra kariyerini tamamlayabilir. Sonrasında da arabasını alabilir. Ve siz zaten bu dönemde birlikte hareket edeceksiniz. Birbirinizden bağımsız değil, birlikte hareket edeceksiniz. Bu kişinin 3 tane çabası var. Eğer bu çabaları yerine getirirse evliliğinizde rekor kıracaksınız. Ama bunları yerine getiremezse sürekli erteleyeceğiniz bir durum olabilir sevgili balık ve yükselen balık burcu arkadaşlarım. Ve sonunda adalet sizden yana. Başarılarınızın, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Şimdi arkadaşlar ben bir mucize zinciri başlattım. Yorum kısmında mucizelere hazırım, aldım, kabul ettim demeniz sizin de o mucize esmasına girmenize vesile olacaktır. Hadi bakalım kimler yazacak, kimler yapacak sayımızı bilelim arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Bir sonraki burç yorumunda, bir sonraki yeni haftada görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.